Tamam seri araba ama direksiyonu çok sert. Yani hız yapamıyorsun ki adam gibi titriyor.
Hadi ya sen de. O arabaya bile laf ettin ya.
Ederim tabii patron. O kadar para vereceğim bir de kolum kopacak.
Alma kardeşim o zaman. Alma. Gel.
Gürkan Bey, Sumru Hanım'ın hesaplarıyla ilgili...
Onlara Azra Hanım bakıyor. Ona götür o baksın.
Peki efendim.
Sumru Hanım bize de çatmasın sonra.
Ya işin gücün makara.
Yalnız kadın seni fena madara etti ha. Kabul et. Hı?
Allah Allah. Uğur Bey merhabalar. Bu yeniden kafeden kesilen faturalarla kim ilgileniyor acaba? Anladım. Anladım, tamam, teşekkür ederim. Yasemin, bana hemen Sumru Hanım'ı çağırır mısın? Tamam, bekliyorum.
Hakikaten içim soğudu ama. İyi ki söylemişim. Ya bak yüzünü görecektin. Böyle hani fener tutulan tavşanlar olur ya, aynen o hale döndü yani. Havalar mavalar hepsi gitti. İyi ki dedim vallahi.
Bence de. Yani en azından kendini kendi yöntemlerinle, kendi dilinle anlatmışsın hayatım.
Ay Hülya ne kadar kötüsün. Laf mı soktun sen şimdi bana?
Sumru Hanım, Azra Hanım sizi çağırdı.
Tamam hemen geliyorum.
Ben çıkacaktım ama kalırım istersen.
Ay yok yok gerek yok yani. İşle ilgili bir şey söyleyecektir. Barış'ın gidip de benim dedikodumu ona yapacağını düşünmüyoruz herhalde değil mi? Sen git hadi.
Emin misin?
Tabii canım geç kalacaksın hadi git.
Tamam. Çıkışta gelip zaten yardım edeceğim sana.
Tamam canım.
Gel.
Azra.
Gel Sumru. Gel otur.
Hayırdır? Bir sorun mu var?
Bilmem. Bunu sen söyleyeceksin.
Nedir bunlar? Neyi söyleyeceğim?
Bize kestiğin faturaların gerçek meblağları.
Gerçek meblağları mı? Ne demek şimdi bu?
Bizi dolandırıyorsun.
Ya ama bunların hepsi yalan. Sahte bunlar.
Hesaplar burada işte.
Yalan bunlar. Hepsi sahte. Bunları sen ayarladın değil mi? Bana iftira atmak için komplo kurdun.
Ben sana iftira falan atmıyorum. Sadece yaptığın şeyi açıklama fırsatı veriyorum sana. Yoksa zaten...
Yoksa ne yapacaksın? Beni işten mi çıkaracaksın tabii? Tabii. Planının parçası bunlar, öyle değil mi? Yalan söylüyorsun ve bana iftira atıyorsun.
Sumru, sözleşmemizde açık açık bununla ilgili bir madde var ve benim de bunu feshetme hakkım var. Eğer bana bunun ne olduğunu hemen açıklamazsan ben de bu hakkımı kullanacağım.
Sen bunu neden yapıyorsun bana şimdi? Sen bunu bana neden yapıyorsun? Neden bu iftirayı atıyorsun? Bu intikamın sebebi nedir? Niye hala devam ediyorsun?
Sumru, ben senden intikam falan almaya çalışmıyorum. Sadece bana karşı olan nefretin yüzünden başkalarına acı çektirmene izin vermeyeceğim.
Senin melek yüzüne inanmıyorum ben. Ben kimseye bir şey yapmadım. Sense şimdi bana çok büyük bir kötülük yapıyorsun. Ve niye yapıyorsun bunu anlamıyorum. Ama buna izin vermeyeceğim. Hiçbir şekilde izin vermeyeceğim. Çünkü yalan söylüyorsun. Bunların hepsi yalan.
Öyle mi? O zaman neden bana bunların ne olduğunu açıklamak yerine sürekli bağırıyorsun?
Yalan söylüyorsun çünkü. Yalan.
Ne oluyor? Ne oluyor burada Azra?
Hiç ne olacak? Az daha yalan dolanla benim işimi elimden almaya çalışıyor.
Ben yalan söylemiyorum. Hesaplar burada işte. Bizi dolandırıyor.
Dolandırmıyorum. Sahte bunlar. Bunların hepsi sahte. Yalan bunlar.
Bir saniye, bir saniye hesaplara bir bakabilir miyim ben? Ben bunları bir kontrol edip geliyorum. <clears throat> Sumru Hanım kusura bakmayın. Bir yanlışlık olmuş. Uğur Bey'le konuştum. O da anlayamadı. Muhasebede bir hata olmuş olabilir ya da bilemiyoruz şu an. Ama burada yazılanlar doğru değil.
Ben zaten biliyorum. Siz isterseniz onu Azra Hanım'a takdim edin. İyice bir incelesin, ikna olsun.
Sumru, ben de elime gelen kağıtların kurbanı oldum. Kusura bakma.
Bu böyle oluyor mu?
Anlamadım.
Yani eğer ben itiraz etmeseydim hırsızlık damgası yemiş olacağım ve işimden olmuş olacaktım. Sen bana iftira ettin, hakaret ettin. Sonra da kusura bakma diyorsun. Bu böyle oluyor mu yani, bunu soruyorum. Olur mu böyle?
<laughs> Sumru, ben bunu bilerek yapmadım. Kusura bakma.
Tabii. Sen hep bilmeden yaparsın zaten. Özrünü kabul etmiyorum. Bundan sonra bana hakaret etmeden önce, iftira etmeden önce iyice bir araştır. Doğruluğundan emin ol, ondan sonra ne yapacaksan yap. Çünkü senin itibarın kadar benimki de kıymetli. Beyler.
Ne olur kusura bakmayın. Yani ben bilerek yapmadım ki, elime kağıtlar gelince ve hesapları
Ben bir kahve içeceğim.
Barış ne olur kusura bakma.
Sen bak sonra konuşuruz.
Efendim?
Azra iyi misin sen?
Bir şey mi oldu?
Akşam yemeğe davet ettiler bizi.
Cenk, şu anda konuşamıyorum. Sonra konuşalım.
Bir şey olmuş. Nasıl? Bir şey olmuş. Sesi çok kötü geliyordu Azra'nın. Kesin bir şey oldu.
Alo Uğur Bey. Bir sorun var mı? Şahane. Yok, benim için de bir sorun yok. Her şey çok iyiydi. Belgeleri çok güzel hazırlamışsınız. Zahmetinizin karşılığını alacaksınız. Hiç merak etmeyin. <laughs> Görüşürüz.
Tamam Azra'cığım, yüklenme artık kendine. Bir yanlışlık olmuş işte.
Bundan sonra nelere dikkat etmen gerektiğini anlamış oldun.
Ama sizi de çok zor durumda bıraktım.
Tamam, olan oldu, özrümüzü diledik. Hı? Bak ben yarın bir çiçek falan da ayarlarım. Tatlıya bağlarım meseleyi, sen hiç merak etme.
Hı?
Hadi sen şimdi eve git. Yarın bir sürü işimiz var.
Tamam. Ama gerçekten size karşı da çok mahcup oldum.
Kapattık bu konuyu.
Lütfen.
Ha, yarınki organizasyon için izinleri alabildin mi?
Hallettim, hallettim. Sadece 2 tane evrak var. Yarın çocuk esirgemeden gelecek yetkililere vermemiz lazım bunları.
Sen oraya bırak, ben götürürüm.
Çocuklar için araba ayarlayacaktık.
Hallettim ben onu. Sabah çocuk esirgemeden çocukları alıp getirecekler bizim yanımıza.
Ben de yemek işini hallettim. Yarın sabah erken gelebilir misin?
Tabii, tabii ki geleceğim.
O zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Felaketin eşiğinden döndüğümüzün farkında mısın patron? Hı? O sözleşmeyi feshetseydik bu Sumru bizi manşet ederdi. Ben sana söyleyeyim. Yine de iyi niyet gösterdi kadın. Ama büyük ayıp ettik.